Herkese merhabalar. Yeni bir Family Farm'ın bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Family Farm'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. <clears throat> Evet, bildiğiniz gibi geçen videolarımızda çiftliğimizi kurduk. Artık devam ettiriyoruz. Bugün yine görevlerimiz var. Bunları yapmaya devam edelim. Şu otlaklar büyümüş. Hasat edelim bunları. Sizler de Family Farm'ı sevmişsinizdir. Umarım. Ne zaman gelir bölüm bilmiyorum ama devam edeceğiz. İlerledikçe de görevlerimiz var. Yeni yeni oyunlar da gelecek. Sizlerden tek isteğim like atıp kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde daha daha fazla içerik gelecek. Kaliteli bir içerikler gelecek. Şimdi bize bunlar zaten su çiftliğini açtığımız zaman, yani şurada su çiftliğini açtığımız zaman buradan ayarlayacağız ama şu an istesem açabiliyorum arkadaşlar su çiftliğini. O su çiftlik kredisini ona veremem. 150 bin yapmamız lazım. Altını açarız. Şimdi bakalım burada neymiş. Bunu koyalım. Başka var mı? Başka yok. Bu arada 15. seviyeye kadar geldik. 16. seviyeye daha çok var. Görevler falan yapmaya devam ediyoruz. Şöyle takas evinden işte bunları yapa yapa bu şekilde zaten ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi şunları besleyelim. Burada görevimiz var. Mükemmel çiftlik yarışı diye bir görev var arkadaşlar. İlk çiftlik yarışmasını tamamlayan ilk kişi bir parça kağıt kazanır ve sen ve Kezban daha oynayabilirsiniz falan. Buraya pek takmıyorum. 20 tane dana eti, 20 tane de sosis istiyor bizden. Bunu yapacağız. Ayrıca burada bunları bizden istedi. Bunları zaten yumurtasını yaptım. Şimdi yel değirmeninden mısırlar falan hazırlıyorum. Onları da şimdi hallederiz. Problem değil. 7, 8, 9, 10. Tamam, zaten bunlar da yetiyor. Mısırlar büyümedi. Bunlar 6 dakikası var. Bunlar da o zamana kadar büyür. Büyük ihtimal bize mısır ekmeği yaptıracak diye düşünüyorum. Evet. Şimdi buradan aldıkça en çok esi danası veriyor bize. Buradan sosisi hazırlamaya başlayalım.
Bu arada onlar olan dek biz çiftliğimizi bir genişletelim artık. Kaldık olalı hiç genişletmedik. 16'ya 16 çiftliği 5000 altına geliştiriyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bir tebrikler çiftçi, çok iyi iş çıkarıyorsun. Büyük çiftlikler ancak kusursuz çiftçiler içindir. Eyvallah. Bir dahakini de 10.000 altına, evet, yapıyoruz. İki kez bir tane daha çiftliğimi genişleteceğim arkadaşlar. Artık daha da geniş bir çiftlikteyiz. İlk kez genişledik. İstesem 15'e de yaparım ama daha fazla şu an için gerek yok. Şimdi çiftliğimize biraz düzenlemelerini yapalım. Şunları değil, şunları alalım. Tamam mı? Şu şekilde. Şuraya bir hayvan daha koyalım. Onun dışında şunu gel. Maksat yavaş yavaş da yer açılsın arkadaşlar. Düzenlemeler olsun. Şimdi sen de gel. Bir hafif çekelim. Sen de gel. Şimdi seni şu tarafa doğru aldım. Seni şu tarafa. Seni şuraya koysak olur mu? Olmaz, bu engel olur. Ama seni şu tarafa alalım. O zaman şu şekilde yapabiliriz. Şimdi şu aramayı şöyle alalım. Şunları birazcık daha şu şekilde yapalım ki. Çok da iç içe koymak istemiyorum ama maksat işte şöyle. Bu dönüyordu ya. Bakayım. Aynen bu dönüyormuş. Aslında şu şekilde de olabilir. Tamam, sen de gel. Şu tarafa. Bunu döndürdüğümüz zaman nasıl oluyor? Tamam, öyle olmuyor. Bu şekilde duracak. Ya tamam ya, çok da şey yapmaya gerek yok. Şu şekilde dursun bari, şunları falan ayarlayalım. Şunları şu şekilde şuradan alalım. Şuraya. Makineleri yavaş yavaş işte düzenlemeye çalışıyorum arkadaşlar bir yandan da.
Şöyle birazcık şey yapalım ki yumurtayı falan da koyalım. Heh. Şimdi sen gel. Su kovalarını şu tarafa doğru taşıyalım. Bir dakika. Bu arada bakalım görevler ne halde. Birinciyi tamamladık. Evet, dediğim doğru çıktı arkadaşlar. Lan, yanlış şey yedirdik ya. Neyse, sorun yok. Bu arada bunların sesleri açık mı? Evet, açık. Neden ses gelmiyor anlamadım. Bir açsak. Alalım. Bir sorun var ama onu çözemedim. Onu bir dahaki sefere çözerim. Şimdi bize şunu yaptıracak. Ben onu bir ayarlayalım. Şimdi onlar olana dek tamam, tüm görevlerini yaptık. 4 bardak da elma suyu. Tamam. Hepsini şimdi hallederiz. Bu zaten elmadaydı. Elmadaydı da. Ben onu göremiyorum ki. Kardeş onu tamam, böyle gördüm. 4 tane de elma istedi. Tamam. Bu zaten en fazla 3 tane alıyor. 10 tane de ekmek pişireceğiz. Bunlar karışık koysak da sorun yok. Zaten hepsi bitecek. Şu 25'likleri biraz ayıralım. Şunlar şu şekilde dursun işte. Sen de gel. İşte geldikçe bunları koyacağız yani. Bunlar pek bir önemi yok. Tamam. Sonra şunu şuraya koyalım. Şu 10 tane olanı da şuraya dizelim. Ya da şurada dursun. Tamamdır.
Tamam. Şimdi bunlar büyümeye başlamış. Toplayalım büyüyenleri. Şimdi bir dakika içerisinde de bunlar büyür zaten. Bu son 5 tane arkadaşlar. Sonrasında bitiriyoruz görevi. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir toplayalım bunları. Mısırlarımız da yine büyüdü. Bunları da bir toplayalım. Evet, bakın bu görevin biri bitti. Şimdiden de 15 tane hazırlamamız lazım. Tamam, alalım. Diğeri için zaten şu an 3 tane ekmek almışız. 10 tane yapmamız lazım. Bunları zaten şimdi bitiririz. Evet, hediyemiz geldi. Bu ödülü de alalım. Son 1 saat 59 dakika içerisinde bu gelecekmiş. Sonrasında daha hediye gelmeyecekti. Şimdi aldığımız hediyeleri bir yerleştirelim bakalım ne çıkmış. Love. Love. I love you. I love you. I love you. I love you. Love you. Biraz saçma oldu. Şimdi love mi yapacağız? Seviyorum ama. Bunun ayı nerede? Başı nerede? Böyle yani çevrilmiyor.
Neyse ya, saat gitsin, bir şey de yaramayacağız. Yok lan, süt beyaz değil bu. 126'mış. Ya altın işimize yarar. Şöyle devamlı olmasını hiç sevmiyorum. Başarı da aldık arkadaşlar, güzel. Şimdi buradan 5 tane yapmışız. 5 tane daha lazım. 3 tane daha, 2 tane de geride var. Tamam. Böyle 8 tane yaptık. Daha geride var 11 tane falan. Onu da halledeceğiz bugün. Hepsini halletmeye çalışacağız. Bu çiftliği bir daha mı genişletsin? 15 mi? Hadi genişlet. 18 18 genişlettik çiftliği. Bayağı bir genişlettik. Şimdi sesleri gelmeye başladı. Bilmiyorum size geliyor mu? O zamandan 7 tane olmuş. Hadi bir yandan o görevleri de yapalım. Çiftlik genişlettikçe yani malzemeleri koyacak alan daha güzel olur. Yok, yanlış oldu. Şimdi şöyle yapsak. Şöyle hafif şöyle yapsak. Olur olur, tamam. Şimdi seni de şöyle koyalım. Bunlar böyle sığıyor. Aynen. Bu tarafa alacağım diyor. Evet, bayağı bir yer açıldı.
Aslında şöyle makineleri şuraya alsak. Şöyle şak göndersek. Bir şunu göndersek. İyi bir sıkıntı olmaz. Yani şöyle yaparsak bir sıkıntı olmaz. Tamam. Yani artık bu da bu şekilde kalsın. Evet. Gitgide görevleri bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Uzun sürse de bölümleri atmaya devam edeceğim. Evet. Ve artık bunları toplamamıza gerek yok. Görevlere çok az kaldı. Son 2 buna kaldı. Buna da son 10 tane kaldı. Evet, bu makine biraz uzun sürdürüyor. Göstermiyor kaç saniye kaldığını. Evet, son bunu da yapalım. Şurada görevler var. Onları bitirmeye çalışıyorum. Yani şuna yapmam biraz sıkıntılı ama çünkü şey yok. Yani üzüm yok. 2 tane var. 7, 14, 14 tane istiyor. Biz üzüm ekelim ya. Ekeriz. 2 tane ekeriz. 2 tane de 4 tane çıkartırız. Onun büyüme süresi 2 saat. Saat. Şu kirazı büyütelim ya. Tamam. Evet, ekmekle ilgili şey bitecek de şu sosis baga girmiş. Yani o bir baga girmiş, o düzelir. Evet, bu görevi tamamladık. Bu da tamam. Ve çağlarım. Yani bunu da tamamladık.
Bize 3 tane yeni yıl meyvesi istiyor. Maalesef onu yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar sos makinesi bir bug'a girmiş. Ben bir oyunu yenileyim. Videomuza devam edelim. Kesin burayı. Evet arkadaşlar, bug'ı düzelttik herhalde. Aynen. Şimdi ekmeğimiz de olmuş. Birinci görevi yaptık. Şimdi bunları sat diyor. Hemen satalım. Tamamdır. 15 seviye ulaş ve çiftliğine sos makinesi yerleştir. Hemen o işi de halledelim. Sos makinesi. Sos makinesini şuraya yerleştirelim. Sonra düzene sokarız. Havuç, 10 havuç, domates, salatalık bakalım. Nerede? Yalnız hepsi için yer var mı? Neyse bunu bir tane fazla ektik. Şimdi 10 tane de bundan ekelim. 10 tane de salatalık. Ha, yer yetti. Nasıl olduysa. Yani tarlayı genişletmişiz. Evet. Şimdi hediye kutumdan onu kullandım. Bu iki kat şey verdiği için o bize kullandırıyor. Hadi bakalım. Şimdi bunu ya bunları büyüttürecek bize. O zaman dur şöyle bir şey yapayım. Ben birazcık daha üzüm ekeyim bari. Arada onlar da kaynasın. Yok ki %100 kısaltacaksak arada bunlar da kaynasın. Bir tane de şuraya ekelim. Aa, para et. Olsun, iki yere de ekmemiş oluruz. Şimdi Evet, kullanıyoruz bunu ve artık görev icabı kullanıyoruz. Yani mecbur arkadaşlar, yoksa olmayacak. Şimdi buradan ne istiyor bize? 10 tane domates hasat et, 10 tane havuç hasat et. Olur. Şimdi burada 2 2 verdiği için burası bir 10 ediyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi burası da aynı şekilde. Domates için de başarım aldık. Ve 16. seviyeye atladık arkadaşlar. Artık kulübe yapabiliyoruz. 19-39 genişletebiliyoruz. Vesaire vesaire. Sos makinesini 3 domates ekle, 10 tane de sos yap diyor arkadaşlar. Bu görevi biz bu ne diyor, bir dakika, bir tane daha biri geldi. Dayı. 5000 altın kazan, çiftliğine bir depo sahibi ol. Hadi depomuzu da alalım bari ya. 5000. Depoyu bir dahaki sefere bırakırız arkadaşlar. Ben biliyorsunuz da birazcık para biriktireyim. Görevler falan var işte, onları yaparız. Bir dahaki bölümümüzde de güzel güzel devam ederiz. Like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Family Farm videomunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.